İyi akşamlar, nasılsınız?
Eyvah.
Yine beyazlar içerisindesiniz.
İyi akşamlar. Evet.
Eyvah, evet.
Nasıl geçti doğum günü?
Maalesef.
Güzel, güzel, çok keyifliydi.
Güzel, çok keyifli, çok tatlı bir akşamdı. Arkadaşımızın doğum günü için geldik. Öyle güzel geçti.
Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında? Uzun süredir de göremiyoruz sizi aslında.
Evet, Amerika'daydık, yeni döndük.
Hı hı.
Amerika'daydık, evet. Sezon da yeni bitti.
Biriken işleri şu an toparlamaya çalışıyoruz. Onun dışında güzel geçiyor.
Sürekli mekik dokuyorsunuz aslında sanırım e, İstanbul'dan Amerika falan.
Ben biraz okuyorum, evet. <laughs>
Evet. E, nasıl oluyor sizin için, zor olmuyor mu Ebru Hanım?
Yani yorucu oluyor tabii ki ama e, iki tarafta da sevdiğin işler olunca, sevdiğin şeyler olunca tabii ki daha kolaylaşıyor her şey diyebilirim.
Hı hı. Tamamen yerleşme e, planınız var mı? Kararınız var mı? Ya da öyle bir düşünceniz var mı?
Yani onun için mesleği bırakmam gerekir.
Yani düşünmüyorsun.
Öyle bir şey düşünmüyorum.
Peki e, dizi ve proje okuyor musunuz?
O yüzden.
Senaryo okuyor musunuz? Geliyor mu?
Evet, okuyorum, okuyorum tabii ki.
Hı hı.
Ee, bu sene biraz es geçmeyi düşündüm açıkçası okuduğum şeylerden dolayı.
Hı hı.
Önümüzdeki sene için şu an görüşmeler olacak.
Takip edebildiğiniz peki var mı projeler?
Bakalım.
E, televizyon dizileri falan.
Ee, var, var. <laughs> Var, evet.
Nasıl değerlendireceksiniz peki? E, şu anda aslında Bahar da çok revaçta. Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz? Ba e, takip edebiliyor musunuz?
Bayılıyorum, bayılıyorum. Zaten Demet Evgar'ın hayranıyım diyebilirim yani çok beğeniyorum.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir proje yapıyorlar. Böyle insanlara nefes aldıran bir proje yapıyorlar.
Hı hı.
Ee, o yüzden çok mutluyum açıkçası sektör adına çünkü uzun zamandır çok aynı şeyler tekrar ediyordu.
Hı hı.
Ee, o anlamda güzel bir soluk oldu diyebilirim. Onun dışında e, bir iki dizi daha var tabii ki takip ettiğim ama şimdi çok da böyle <laughs> şey yapmak istemiyorum yani yorum yapmak istemiyorum. Öyle güzel gidiyor. Umarım daha da iyi evrilecek diye düşünüyorum şu an T V sektörü.
E, peki bir e, tatil planınız var mı diyeceğim de zaten sürekli tatil.
Yani zaten daha yeni
Evet.
Sürekli tatil,
geldik aslında
Aynen
<laughs>
Amerika'dan. Yani
aynen.
sürekli tatil falan değil.
<laughs> Bir basamak inseydiniz.
<laughs> bir iki haftadır, yani bir iki hafta oldu geleli. O yüzden bir plan program henüz yapamadık.
Hı hı. Hı hı.
Şu an işler, işleri
Aynen.
Burada Ege'de falan olur mu diye sorduk biz aslında ama Ege'de falan tatile çıkacak mısınız yine Bodrum, Çeşme?
toparlamaya çalışıyoruz. Ne olur mu? E, hiçbir şu an planımız yok inanın gerçekten.
Hı hı.
E, zaten mutlaka yakalarsınız olursa da <laughs> diye düşünüyorum.
Yani paparazziye biz de geliyoruz oraya. E, son olarak e, sizin hakkınızda sürekli hamile olduğunuza dair iddialar çıkıyor ama birinci ağızdan sizden duyalım bir, siz bu iddialar hakkında hani neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ama çok söyledim artık bununla ilgili sürekli böyle e, anlamsız oluyor. Zaten böyle bir şey olursa önce çevremizde sonra mecburen sizinle <laughs> paylaşırız
Biz de
Tabii illaki
zaten.
sormak
haberiniz olur zaten,
Ama bununla
durumunda, durumunda kalıyoruz.
evet.
ilgili zaten söylemiştim, öyle bir şey yok. Lütfen bunu da ana başlık olarak atmayın. <laughs> Artık çok sıkıldık çünkü sürekli aynı şeyler oluyor o yüzden.
Peki peki öyle bir düşünceniz var mı e, şu anlık?
Yani onu ilk sizinle paylaşmayız herhalde.
Çocuk düşünceniz.
Öyle bir şey varsa da yani.
<laughs> Peki o zaman.
Onu bekleyip görürüz yani.
Neyse, teşekkür
Peki o zaman. Çok
Çok teşekkür
ederiz. İyi
teşekkürler.
ederiz.
Sağ olun,
akşamlar.
Kolay gelsin,
ağzınıza sağlık. İyi
Görüşmek üzere.
sağ olun.
akşamlar efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.